Ben buradan çıkmak istiyorum.
Şu Nutellalı ekmeklerimi yiyeyim ben şurada. Rahat rahat kimse yokken.
Baba, PlayStation çalışmıyor.
Aa, gerçekten mi?
Evet.
Ben bir bakayım o zaman ona.
Evet, çalışmıyor, bir baksan.
Tamam. Çalışmıyor mu? Tamam peki bakayım ben hemen.
Babam gitti. Nutellalı ekmekler bana kaldı. Babam fark edince ne olacak acaba? Çok yedim. Şimdi telefon oynayacağım.
Çalışıyor. Demir PlayStation'ın tamam. Hallettim, gidip oynayabilirsin artık. Ben de şu Nutellalı ekmeklerimi yiyeyim artık. Nutellalı ekmekler. Demir. Nutellalı ekmekler nerede?
Ben yemedim baba.
Sen yemedin. Gel bakayım bir sen buraya. Gel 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 gel. Çabuk gel çabuk gel. Bakayım bir sana. Bu ne? Sen yemedin. Bu ne Demir? Aç bakayım ağzını. Oo, her yer çikolata. Nasıl sen yemedin? Seni hapse atacağım. Sana ceza veriyorum şimdi.
Hayır.
Evet evet evet. Gel bakayım sen benimle. Gel bakayım sen. Gel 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 gel. Gel gel bakayım. Gel bir hapse götüreceğim seni şimdi. Hadi bakayım yürü bakayım hapse. Dur bir önce bir ağzını bir silelim.
Hayır.
Her yerin çikolata içinde. Böyle kirli kirli hapse girme. Geç bakalım hapse. Çabuk çabuk çabuk. Çabuk geç bakalım. Geç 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 geç.
Hayır.
Geç. Geç, telefonu da ver. Ver telefonu.
Hayır.
Ver telefonu.
Ya.
Ya.
İmdat, kurtarın beni, imdat. Ben buradan çıkmak istiyorum. <laughs> Hayır, hayır, hayır.
Birazcık cezalısın Demir. Oradan çıkamayacaksın. Telefonu da alamıyorsun. <laughs> Telefona da uzanamıyorsun. Orada cezalısın sen şimdi. Hadi bakalım.